Çok doğru bir tespit yaptınız. PKK için kendisi gibi düşünmeyen Kürt yok. PKK'nın aslında Kürt diye bir derdi de yok. Eğer ki siz PKK'nın istediği gibi düşünmezsiniz, Tahir Elçi gibi katlederim sizi diyor.
Ya arkadaşlar ne oldu?
Ortaya koymuş olduğu uygulama budur.
Ne oluyor anlamadım.
PKK için Kürt yoktur.
Ne oluyor?
PKK için Kürt yoktur.
Hayır ne oluyor yani? Size ne oluyor?
PKK için kadın, yaşlı, erkek, çocuk.
Hayır size ne oluyor? Lütfen.
Ya PKK için bebek yoktur. Varsa yoksa kan vardır. Siz şimdi kadın hakları savunucusu olarak biliyoruz siz değil mi? Kadın hakları konusunda da çok özellikle sözleriniz var. Orada Kürt çocuklarını eğitmek için giden ve şehit olan kadın öğretmenlerimiz için bir kelime ettiniz mi? Şu çatı altında bir kelime ettiniz mi? Etmediniz. Edemezsiniz. İşte sizin bu duruşunuz, işte sizin bu duruşunuz, sizin bu ikiyüzlü tavrınız zaten bizim burada üstünü çizdiğimiz, altını çizdiğimiz, ittiğimiz bu. Bakın bu nefret diliyle, ayrıştırıcı dille hiçbir çözüm bulamazsınız. Size burada bunu ifade edeyim. Yurtseveriz diyorsunuz değil mi? Yurtseveriz diyorsunuz değil mi? Kendinizi öyle tanımlıyorsunuz. Yurtsever demek yurduyla özdeşleşmek demektir.
Karşılıklı konuşmayalım lütfen. Genel kurula hitap edin Sayın Kayan.
Sizler bizim yurdumuzu bölmek isteyen, parçalamak isteyen, kendisi gibi düşünmeyen, herkesi katleden hain bir örgüte terör örgütü bile demiyorsunuz. Dolayısıyla siz ne zaman PKK'ya terör örgütü deyip PKK'nın eylemlerini bu çatı altında lanetlersiniz, o zaman biz sizin dediklerinizi dikkate alırız diyorum. Hepinize tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Koruyacak bozkurdum. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.